Hoca, Hoca, Hocam, hocam. Ay, ay, hocam ay. eğer müsaade ederseniz... ...arkadaşlara bir duyuru yapmak istiyorum. Ne demek, buyurun. Değerli arkadaşlar... ...sevgili öğrencilerim. Burada... ...bir büyük mutlu olayı... ...sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani istiyoruz. Ben yani biz tatil maksadıyla gittiğim Tayland'da tanışıp gördüğünüz gibi evlenmeye karar verdik. Ay ne kadar güzel, harika bir haber bu. Arkadaşlar, sizlere yeni hayat arkadaşımı tanıştırmak istiyorum. Bedriye hanımla uçakta evlendik. Bedri işte sana sözünü ettiğim okul bu. E, günaydın yavrularım. Sağ ol. Siz de sağ olun canlarım benim. Sizleri tanıdığıma çok sevindim. Sağ ol. Ay demek uçakta evlendiniz. Evet hocam, 12 bin fitte. Ay ne güzel, ne mutlu. Müsaade eder misiniz? Aman hocam buyurun. Teşekkür ederim. Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek. silmez. Hocam teşekkür ederiz, sağ olun, sağ olun. Ulan, bu karı. Ee, arkadaşlar, sizleri Feza ile de tanıştırmak istiyorum. Feza, okul. Okul, Feza. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Kendisi benim üvey oğlumdur. Ama öz oğlum olsa bu kadar sevemem. Ulan. Çerata. Eminim sizler de çok seveceksiniz. Ay. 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 çocuk bayıldı. Ay. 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 bayıldı. Ay, Ay canım. Ay. Ay.